Kahvaltını yaptıktan sonra insanların yardıma... Ey dostum.
Şanver karşılaş.
Türkiye'de artık hangisi iyi biliyorsun?
Karşılaşmanın hakemi Erdal.
E, unsurları itibariyle mütalaa edip şimdi o
Hepimiz istedik. Hiçbirimiz yapamadık. Zaten gerek kalmadı. Çünkü yeni bir televizyon doğuyor. Hem de gençleştiriyor. Nerede bu genç T V? Hey güzel İstanbul. Güvenli bir ortam. Temiz ve nezih. Yavaş biraz. Hmm, mükemmel. Ha, makyaj odası. Çalışın, çalışın bakalım. <laughs> Ah, burada bir kapı daha var. Dostum sakin ol ha. Sakın kıpırdama. Ben çıkıyorum. Hmm, ne kadar çok televizyon var burada böyle. Sanırım kayıt yapıyorlar. Tamam, siz rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın. Hmm, acaba burası... Kıza bak. Suratıma kapıyı kapattı. Aa, <laughs> işte. Hey hey hey. Biri bana burada neler olduğunu açıklar mı ha? Da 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 da. Burası stüdyo olmalı. Baş döndürücü bir ortam. Ben en iyisi şu fıstıklara takılayım. Aa, çek şunu gözümden ama. Bir dakika lütfen yapmayın. Ben de bakmak istiyorum. Kameramanlar ne çekiyorlar? Aman yakalanmayayım. Ben şuradan şöyle kaçayım isterseniz. Kızlar, kızlar. Bekleyin ama. Ben de geliyorum. Bir saniye. Yayın odası. Dijital görüntü. Stereo ses düzeni. İşte buna mükemmel derim. Hey! Yapmayın. Bırakın diyorum size. Çocuklar lütfen. Gıdıklanırım ama. Lütfen yap, yapma. Bakın, bakın bir şey yapmayın. Dengem bozuluyor. Hay Allah. Ne bu ha? Yeni bir tür şaka mı? İndirin beni buradan.
İstanbul, İzmir, Ankara ve Türkiye'nin dört bir yanında. Genç T V.
Five, Four, three, two, one, zero, ignition. Lift off.